Cemre Solmaz canlı yayın açtı. Hep beraber izleyelim.
Arkadaşlar ya, yaşamayı seviyorum ben. Niye kendime zarar vereyim? Efekti değiştir. En son aha bu güzel. Bunda kalayım. Bu sefer de şey derler, gözlerin lens. <laughs> Çok gülüyorum bu lens muhabbetine ya. Gerçekten. Saçmalığın daniskası. Hayatınızda hiç ömrü billah böyle mavi gözlü insan görmemişsiniz gibi. Lens görmemişler abla. Ay. Nasılsınız? İyi misiniz? Ay. Ay niye güzel gözükemiyorum ben ya? <laughs> Güzel gözükemiyorum. Şey gibi böyle bir... Sen yokken ne gece ne de gündüz, ne ay var ne tek bir yıldız, her yer karanlık, göremiyorum. Ağladım gece yarısı. Dilime takıldı şarkı ya. <clears throat> İngilizce konuşuyor musun? Arkadaşlar İngilizce bilmiyorum. Konuşamıyorum o yüzden. Ömer abicim hoş geldin. <laughs> Ditler geldi abi. Teşekkürler. Serdar teşekkürler. Medya Vekil teşekkür ederim. Fark et. Fark ettim bebeğim. Abla sabah bütün enerjini harcadın mı? <laughs> Hı hı. Evet o yüzden arkadaşlar. <laughs> Dem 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 dem. <clears throat> Senin de 3. yılımız abla. Ay kurban olurum sana. <laughs> Ömer abinin attıklarını taklit ediyorum. <laughs> Tek sen teşekkürler. Serdar teşekkür ederim.
Bence saçlarına bir değişiklik yapmalısın. Bilmem. Doğru mu cesaretlik mi? <laughs> Dimes Kulüp'ten bir para yağmuru. Teşekkür ederim. <laughs> Yeni yıl hediyesi attılar galiba bana. Sen hep iyi olsa olmaz. Siz iyi oldukça ben iyi olurum zaten. Merak etmeyin bir tanem. Yeni yıldan beklentim ve dileğin nedir? <laughs> Beklentim sağlık ve huzur. Dileğimi dün diledim zaten. <laughs> Dam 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 da dam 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 dam. Yeni şarkı çıkaracak mısın? <laughs> Bilmem, çıkarayım mı? Bu sefer de şey yaparım şarkının ismini. Bu bir dilekti. Öbüründe artık tek dilek yaparım. Ne diyeyim arkadaşlar? <laughs> Ömer abi. Teşekkür ederim. Osman teşekkürler. Murat teşekkürler. İdil teşekkür ederim. Forever Cemrem teşekkürler. Of, içeride benim yayınımı izlemeyin. Sesim buraya geliyor. Anne, abi size diyorum, tamam mı? <laughs> Saçların uzamış. İşte zaman uzadı gitti bakın. Daha da uzayacak. Uzatacağım saçlarımı. Kestirmiyorum artık. Ömer abi sevdiğimden attı. İçeride benim yayınımı izliyor annemler arkadaşlar. Başka bir yayın değil.
YouTube'daki videoların hepsini izliyorum. Teşekkür ederim. <clears throat> Çok çok daha iyi içerikler atmaya çalışacağım. Sadece bu aralar çok aktif olamıyorum maalesef arkadaşlar. Ama toplayacağım ve çok çok güzel videolar çekeceğim. Sadece önümde sıkıntılı bir süreç var biliyorsunuz. İşte ameliyat falan olacağım. Bademciklerimi aldıracağım. Allah'ın izniyle hani en iyi şekilde atlatmaya çalışıyorum. Ameliyat olmadan, ya ameliyat gününü erteliyorum hatta YouTube videosu çekebilmek için. Önce taslak yapacağım, ardından ameliyata gireceğim. O yüzden <laughs> birazcık böyle şey, nasıl derler, yorucu bir süreç olacak benim için. Zaten hiç yorucu bir hayatım yokmuş gibi. Daha da yorucu bir sürece giriyorum şu anda. O yüzden elimden geldiğince aktif olacağım. Merak etmeyin. Şöyle işte ameliyat olduktan sonra bir 10 gün falan büyük ihtimalle 8-9 gün yani 10 gün demeyeyim. Böyle konuşma güçlüğü çekeceğim büyük ihtimalle bademcikleri aldırdıktan sonra. En azından zorlanacağım. O yüzden sizleri de videosuz bırakmamam gerekiyor. Hani biliyorum seviyorsunuz, izlerken mutlu oluyorsunuz, eğleniyorsunuz, en azından vakit geçirebiliyorsunuz. Ki ben de çok mutlu oluyorum sizlere video çektiğim zaman. O yüzden taslak video yapmaya çalışacağım şimdi bir iki ya da 3 tane. Evde yattığım ya da hastanede mi yatarım bilmiyorum artık. O süre boyunca yani sizleri hiçbir şeyden eksik bırakmamaya çalışacağım. O yüzden de ameliyat tarihini böyle ocağın ikinci haftasına falan atıyorum. Bakalım hayırlısı olacak inşallah her şeyin. Korkuyor musun? <laughs> Hayır, korkmuyorum. Ne ameliyatı diyormuşum? Ciddi bir şey değil arkadaşlar. Bademcik ameliyatı olacağım. RC hoş geldin. Teşekkür ederim. Hasan teşekkür ederim. Kürşat sana diss atmış. Evet, klipte bana bir diss atmış arkadaşlar. Kimler buldu bilmiyorum. Dam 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 da dam dam da dam. Dam dam dara dam dam. Story at bol bol, bizi merakta bırakma lütfen. Büyük ihtimal story atabilirim. Sonuç olarak sadece sesim çıkmayacak yani. Ağzım yüzüm aynı kalır diye düşünüyorum. Ağzım yüzüm aynı kalacağına göre story çekebilirim herhalde diye düşünüyorum yani. Ama YouTube videosu falan çekemem diye onları taslak yapmam gerekiyor. Onları tasaklayacağım. Ondan sonra gireceğim.
<laughs> Bol bol dondurma yersin. Evet. <laughs> İyi yönlerinden bakmak lazım. Kötü olaylara iyi yönlerinden bakmak lazım ki iyi olsun. Kesinlikle. Dondurma yiyeceğim. <laughs> Bununla mutlu olmam gerekiyor. Bence hayatı böyle değerlendirelim. Hayatta elbette kötü şeyler oluyor ama iyi şeyler de oluyor. Kötü şeyleri görmek yerine iyi şeyleri görmeyi deneyelim. Ne dersiniz? Bu da bizim tarzımız olsun bundan sonra. <laughs> Ya bu zamana kadar hep böyle zaten. Elimden geldiğince size saygıyı ve sevgiyi öğretmeye çalıştım. Umarım bir şeyler öğretebilmişimdir. Ki çok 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 güzel bir şekilde de bunu başarmışım. Yani herkesten sizler hakkında o kadar güzel şeyler duyuyorum ki. O kadar güzel şeyler duyuyorum ki beni her seferinde gururlandırıyorsunuz. Çok teşekkür ederim o yüzden. İyi ki varsınız. İyi ki siz. Sizinle var ya gurur duyuyorum. <laughs> Girmeden önce yayın açalım. <laughs> Tamam. Hatta evet öyle yapabilirim. Ay arkadaşlar. <gasps> Narkoz. Bana narkoz verdiklerini düşünsenize. <laughs> Eyvah eyvah. Eyvah eyvah diyorum. Başka da hiçbir şey. <laughs> Narkozlu Cemuş hayal etsenize. Cemre X Baby. Teşekkür ederim bir tanem. Bak herkes ana yazıyor. <laughs> Allah'ım inşallah abim falan video çekmez beni. Hayır ya. Çok çok <laughs> çok sıkıntı. Hayır. Gerçekten neler neler derim acaba. Düşünün. Düşünüyorum şu an. Siz de düşünün. Eyvah eyvah. Evet, hemen şey falan derim büyük ihtimalle ben. <clears throat> Karnım aç falan derim kesin. Kesin yemek falan isterim bak net. Net yemek isteyeceğim ya. Başka bir şey istemeyeceğim yani. Tamam gülmeyin. Gülmeyin. Tamam. Gülmeyin lan.
Evet, videonun sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu arada canlı yayınla ilgili yorumlarınızı da bekliyorum.